Max, Steel, uyanın artık. Günaydın.
Aydın olan bir yanı yok. Makino cephesinde büsbütün sessizlik varken annem bizi bu ev işleriyle mahvediyor.
Evet, bir de bana sor.
Max, Steel, hadi iş başına. Turbolaştırılmış yumurta. En sevdiğimden. Okula geç kalmayın.
Aa. Pekala, şu yapılacak işler listesini alayım.
İngilizce sınavın, tarih sınavın ve altıncı derste müthiş bir matematik sınavın var.
Aa. <laughs> Onu unutmuşum.
Dikkat, öğretmen alarmı. <laughs> Sınavların seni strese soktuğunu biliyorum. Ama sana güveniyorum dostum. Al. Onları atlatır atlatmaz bahar tatili gelecek.
Beyaz kumlar, palmiye ağaçları, koca dalgalar. <laughs> Çok eğleneceğiz.
<laughs> Şüphesiz kardeşim.
Oh.
Güneşte eğlence bekle bizi.
Hey, bahar tatili için hiçbir planım yok. Ben de gelebilir miyim?
Planın bir parçası değil Max.
Tabii, neden olmasın?
Mükemmel. Bizi yarın dokuzda okulun önünde alır mısın?
Tabii, olur. <laughs> Steel, bu muhteşem olacak.
Ayrıca karmaşık. Ada dört bin kilometre uzakta. Onları yanımızda nasıl götüreceğiz?
Bilmiyorum. Önemli olan o adada en iyi arkadaşlarımla takılacak olmam. Harika. İş yok, sınav yok, Ultralink de yok.
İki haftadan uzun süredir hiçbir şeyi patlatmadım. Neden Max Steel'i alamıyoruz ki?
Anlıyoruz. Göze batmamak karşındakini güvende hissettirmenin en iyi yoludur. Max Steel'in gardını indirmesini sağlayacağız. Onu tek yakalayacağız ve bu iş bitecek.
Benim adım Steel. Bu da benim dünyalım Max.
Hadi turbo!
Birlikte dünyayı kötü adamlardan koruyoruz. Canavarlardan, Ultralink'lerden. Bilirsin biz süper kahraman gibi. Kimliğimiz falan da gizli, o kadar yani. En iyi turbo takımı bizimki. Max gücü üretiyor, ben de süper yeteneklerimle onu kontrol ediyorum. Ve şu ana kadar en büyük mücadelemize hazırlanıyoruz. Biz Max Steel'iz.
Sıcak bölge.
Dinlenme sanatının ustası olarak Max'e nasıl dinleneceğini öğretmek için büyük planlarım var.
Nasıl dinleneceğimi öğrenmem gerekmiyor.
Öyle mi? O zaman nasıl yapıyorsun?
Aa, çok kolay, sadece gevşersin.
Alınma ama anlamıyorsun. Elinde değil. Her zaman arkadaşlarını eve çağırmak gibi etkinlikler düzenliyorsun.
Hadi ama eğlenceli olur.
Tabii önce onları nasıl götüreceğimizi çözmeliyiz. Şimdi ilk başta planladığımız gibi turbo uçuş moduyla gidemeyiz.
Sakin olun. Ben sizi jetimle götürebilirim.
<laughs> Harika bir fikir. Kalabalık iyidir.
Hemen Bakır Kanyon'a dönmek istersen Steel de turbo jeti getirebilir.
Güneş kremi tamam. Sörf tahtaları tamam. Aileden izin.
Tamam.
Vay. Bununla mı gideceğiz yani? Muhteşem.
Buenos dias tatilci arkadaşlarım. Özel jetimle harika bir yere gelir misiniz acaba? Sadece üç saat sürecek.
Berto bu ileri teknolojiyi de aşmış. Böyle bir jeti nasıl aldın?
O milyarder bir sanayici. Öyle değil mi Berto?
Evet.
Ben de hep öyle biri olmak istemişimdir tam üç yaşımdan beri. Hey, bu düğme ne işe yarıyor peki?
Hayır Kirby, ona dokunma.
Bize geliyor.
Ne? Oh!
Bu harika bir tatil olacak.
Tamam o zaman başlasın.
Ha, evet, harika.
Derin bir nefes al ve gevşe Max.
Senin T J ile takıldığını sanıyordum.
Onun gibi bir jeti bekletmek istemezsin. Ama buraya çok gerekli bir dinlenme tavsiyesi vermek için geldim.
Tavsiyeye ihtiyacım yok. Sadece biraz sörf yapıp kumsalda dinleneceğim.
Oh, Max, Max, Max. Dinlenmek kendiliğinden olan bir şey değildir. Başarmak için çalışman gerekiyor.
Dinlenmek için çalışmalıyım, öyle mi?
Kesinlikle. Başlangıç olarak daha iyi bir tatil kıyafeti lazım.
<laughs> Dostum.
İşte tatil gücü.
Tatil gücü demişken...
Steel, lütfen yapma.
Tumba dansı.
Tumba olmaz, tumba olmaz. <laughs> Tamam tamam, bu kadar yeter. Kesin. Bu kadar yeter. Yeter dedim. Bu hiç eğlenceli değil. Çok kötüydü.
Evet.
Profesyonel dostum Sidney. Müthiş ve sırada ben varım.
Ama mayo bile getirmemişsin sen.
Aa, ben mayoları hiç sevmem. Okyanus da hava gibi bir doğal maddedir. Anlıyor musun beni? Hem sörf yapar hem de aynı anda elbiselerimi temizleyebilirim.
<laughs>
Evet.
Bu kolay görünüyor.
Oo, suya düştü. <laughs> Dostum taş gibisin ve taşlar sörf yapmaz.
Ah, hmm, pekala, dinlenmek mi? Dinlenmek nasılmış göstereceğim. İşte bu dalga mükemmel.
Canavar dalga.
Oo, hadi dostum.
Oh, harika.
Harika.
Aa, dikkat etme.
Dikkat et.
Dikkat et.
Aa, neydi o?
Ya, bilmem. Biyolüminesans mı?
Müthiş bir biyolüminesanstı dostum.
Pekala kötü Hindistan cevizi. Kaldır yumruklarını. Ee, gel buraya. Ee,
Turbo akımımı, Max Steel, birlikleri toplayın. Rüzgar gibi hızlı olun. Fırsatımız yaklaşıyor.
Ah, işte hayat bu.
Ah, mayoma kum girmiş.
Milyarder bir sanayici olarak senin için sıradan bir gündür, öyle değil mi Berto?
Aynen öyle Kirby. Acaba senden rica etsem benim için bir Hindistan cevizi daha açabilir misin?
<laughs> Buyurun, milyarderin içeceği.
Hadi çocuklar, yine dalgalara çıkalım.
Şuna bakın.
Harikaydı.
Ah, boş verin.
Şimdi ilk saldırı dalgası yukarıdan vuracak. İkinci dalga buradan vuracak. Üçüncü buradan. Ve dördüncü görünmeden bir daire çizip buradan saldıracak. A'dan Z'ye alt dalgalara bölünmüş beşinci dalga yıkıcı ve etkisiz hale getirme saldırısı yapacak. Karmaşık görünüyor. Sağlam bir plan. Oh, gözü kara demek. Daha doğru. Bu hareketlerime katlanamam. Görevinizi biliyorsunuz. Makinonun şanı için. Makinonun şanı için.
Bunun beni rahatlatması mı gerekiyor şimdi?
Bütün milyarderler bunu yapıyor.
Neden bana katılmıyorsun Berto? Ee,
Hava durumunda yağmurdan bahsetmemişlerdi.
Ah, bulutlu ve ultralink yağma ihtimali var.
Gidelim.
Berto, Max holobotunu çıkar. İşimizi yaparken Sydney ile Kirby'nin şüphelenmesini istemiyorum.
Bir sahte Max McGrath geliyor. Ve süslemek için bir de Citro katacağım.
Steel, neredesin?
Buradayım ve az önce yepyeni bir turbo modunu hatırladım.
Muhteşem. Şu ultralinkleri alt etmemize yardımcı olur mu? Merhaba çocuklar.
Dikkat, işte geliyorsun.
Dikkat edin.
Aa! Hey, eğilsene. Berto, buraya gel.
Wow!
Bir dakika. Berto, Max Steel mi?
Ay canına, hem milyarder sanayici hem de Max Steel. Bu akıl almaz.
Güvenli bir yere gidin tatilciler. Steel, bana şu yeni turbo modundan bahset.
Cephanemize muhteşem bir katkı sağlayacak. Adı Turbo. Turbo, turbo olamaz. Neydi bunun adı?
Hatırlamaya çalış. Başlamışken N T K bir yardım sinyali gönder.
Ee, Sonunda gerçek bir aksiyon. Tüm birimler yola çıkalım.
Hadi parçalayalım.
Evet. Hadi turbo. Güç.
Parti başlasın. Hey Max, yakala!
Harika. Bütün gün bunu yapabilirim. Hadi turbo. Güç. Hadi turbo. Uçuş. Bu muhteşemdi.
Ve beni davet etmedin.
Max, sana söylüyorum, onun gibisi yok.
Yine mi? Gelin bakalım.
Saat altı yönüne dikkat.
Parçalayalım.
Sana iyi vakit geçirteceğimi söylemiştim T J.
Utanç verici.
Yak beni hadi.
Max, güneş bu kadar parlarken prizma daha da güçlü olacaktır.
Belki de olmaz. Hadi Steel. Hadi turbo. Uçuş.
Birazdan asla unutamayacağım bir güneş yanığın olacak.
Neden bu anılarını arkadaşlarınla da paylaşmıyorsun? <laughs> Dans partisi oldu.
Yine mi? Yeterince eğlendin. Bunun hesabını...
Ay.
Geldiğin için sağ ol.
Soğuğu açarak sıcaklığı arttıracağım.
Bu son cümle çok anlamsız oldu.
Şey, az önce beynine büyük bir darbe aldığındandır.
Hava ve su. Bu adayı derin dondurucuya koyun.
Serinlemeyi severim ama bu çok tehlikeli olabilir.
Hoş değil Max. Hiç hoş değil.
Hadi turbo. Güç.
Max, arkadaşlarının vücut ısılarına bakıyorum. Buzda daha fazla kalamazlar.
O zaman şu buzu kıralım.
Sonunda sadece sen ve ben kaldık Max Steel.
Heh, on birinci seviyeye çıkardım. Sıcak sıcak sıcak.
Max, şimdi modu hatırladım. Turbo ısı modu.
Güzel. Biraz ateş gücü işimize yarayabilir. Hadi turbo, ısı. Aa, yeni mod çok iyi. Ama biri el yapmayı unutmuş.
Sahilde sıradan bir gün daha ha?
Ben elementorlarla ilgilenirken diğerlerini kurtar.
Anlaştık M- M- Max.
Hadi bakalım Steel.
Gel bakalım.
Aa, ne oldu öyle?
Turbo ısı çok güçlü. Kontrol etmek için tüm dikkatini vermelisin.
Evet, kötü kahraman ateşini kaybetmiş.
Hadi turbo. Uçuş. Umarım şemsiye getirmişsindir. Çünkü Max Steel yağmaya başlayacak. Hadi turbo. Blond.
Elementor yağması nasıl bir şey göstereyim sana.
Pekala. Ben bile kabul ediyorum. Bu çok şıktı.
Yakalayın onları. Hepsini yakalayın. Seni son soğuk çelikle tanıştıracağım.
Soğuk çelik mi? İşte bu. Hadi turbo. Hız. Beni istiyorsan gel de yakala.
Yeah.
Bir planın var değil mi?
O volkan artı metal elementoru eşittir fena sıcaklık. Turbo. Güç.
Megalink döner de döner. İndiği yerde çok canı yanacak.
Turbo. Hız. Turbo. Gülle.
Hadi! Ona yardım etmeliyiz. Unut gitsin. Metal kafa Max Steel'le tek başına karşılaşmayı hak ediyor.
Sörf yapmak isteyen var mı?
Fazla soğuk.
Kötü fikir. Hadi gidelim buradan.
Max, dikkat et.
Güle güle metal kafa.
Evet. Ağzını açmasan olmazdı.
Tamam, planladığım gibi gitmedi. Hayır olamaz. Lav yeterince sıcak değil.
Lavdan sıcak ne olabilir?
Hadi turbo. Isı. Steel, hadi havai fişekleri patlatalım. Belirtmek isterim ki bir volkanın içinde turbo ısı modundayız.
Max, ısı modu tüm enerjini tüketiyor. Zavallıcık ter içinde kaldı.
Eriyorum. Ne yaptın sen?
Durumunu şöyle özetleyebiliriz. Isıya katlanamıyorsun.
Volkandan çıkacaksın.
Seni mahvedeceğim Max Steel. Seni ezeceğim.
Hadi turbo. Uçuş. Gelmiş geçmiş en iyi tatil. Hadi turbo. Hız.
Bu muhteşemdi. Max Steel'in bütün Ultralink'leri yendiğine inanamıyorum.
Evet, Max Steel. Yani Berto.
<laughs> Merak etme dostum. Sırrın bizimle birlikte güvende.
Ne sırrıymış o? Hmm, bu adanın Hindistan cevizleri muhteşem.
Saldırı konumu alın. Çabuk olun, çabuk olun. Ama burada hiçbir şey olduğu yok.
Bu tam olarak doğru değil. Tumba dansı.
Ha. Hey, o bir entek jeti mi?
Berto!